Videoda açtım mı açmadım bilmiyorum aman abi.
Sadece 50 vurdun diye mi yani? Böyle.
70 vurdum. Boş yapma. Aşığım senin şu gözlerine. Ben Yasuo niye anlamıyorum abi? Peki.
Ben zaten oynasam Yasuo banlarım.
Hep her seferinde unutuyorum ya.
Warren nasıl size dive atıyor?
Bu ne oğlum? Kalkanına zor vurduk la Yasuo'nun. Senin unuttuğun ismini neydi ya? Bu ne oğlum? Yasuo çok kötü oynuyor. Atilla ilan geçiyor midden. <laughs>
O bir daha bir daha gelebilir ya.
Zararsız gibiydi ya, yürüdü sadece.
Öyle mi?
He. Düz bir hatta gitti yani sadece. <laughs> Amacı karşıya geçmekti, sorun yok. Yo, hayır.
Köprü lan.
Geldi geldi. <laughs> Atilla İlhan surata bak şunu.
Ben de geliyorum.
Vallahi ben bu arabayı almadan adamlara gelmem.
Bir şey yap lan.
Ben ne yapacağım oğlum? Aa buna yap.
Ya gelsene oğlum trash.
Bak bana bir tane minyon kaybettirdiniz.
Flash'ı mleşi mleşi bleşi var mı o adam?
Var her zaman her şey var oğlum. Gel bakayım. Girer mi bana şimdi?
Ben base attım. Bay bay.
Bay bay.
Açım senin gözlerine.
Aşığım senin şu gözlerine.
Alt üstü bir Yasuo bu kadar zor mu kanka?
Ama midde. Ya bütün Q'lar kaçtı, kesecektim yoksa Amumu'yu ya. Ay can az. Şuraya geliyor. Adam oradayken attı kesisi ama.
Oğlum Allah için yardım et. Gerizekalı orası. Diğerini kesme.
Gene kaçtı ya. Exhaust bastı kaçtı şimdi amına. Ha burada.
La adamı kessene oğlum.
Selam Einstein.
Kesemiyorum kanka.
Nasılsın Einstein?
Sıfır oynayacaksan ben çıkayım.
Tamam al la. Sus la al. Baba gidiyor Beyze. Ya LP gitmese bu maçı kazanınca lig atlıyordum.
Gelirim. Mehmet baba.
Gel bakayım İrem.
Lan Mehmet ölme. Oo. La şunu kes. Keser miyiz?
Keseriz. Vay.
Aman bir tane arak kaldı. <laughs>
Lanetler.
Üzerime doğru.
Oğlum kanka üçü de mal bak bunların. Gerçekten. Bir şey oynuyor yani. Kazanamayız. Late.
<laughs>
1000 tane mallık gösterebilir bak. Üçünden de yani. Yemin ediyorum.
Ula R'ye dönemeden geldi bana stun attı. <clears throat> Aha salağa bak, git kes şunu. Surata bak şunu. Kuleden demeye yedi baya.
Selam Einstein. Nasılsın Einstein?
Sesin gelmedi, ne dedim bir daha konuş.
Bota gidek dedim.
Kanka şu şeyi al ya. Bir tane mikrofon al kanka kendine. Az bir şey.
He aynen senin demenle mikrofon şuna bak.
Oğlum kulaklıklı bir tane al 200 liraya ama. Aptal mısın?
Ya siktir git, 2 lira vermek istemiyorum ona.
Maaşın.
Zorunda mıyım amına?
Vay yavrum.
Allah'ım çok kötü oynuyorlar ya.
Ulan bota tıklamasam o Q'yu tutturamazsın trash.
Zaten oynayışa bak. Adam kessene oğlum. Ne yapıyorsun?
Şunları da yapmıyor muyuz?
Sana işin yoksa ya. Şuna gel vuruyor Allah için.
Oğlum cana bak la şunlara.
Başına vur. Ya Allah'ım ya.
Thresh'e bak lan. Öldük amına. Bir canavar ha bu arada şey Smolder'ın.
Önümde şey var. Av mu var?
Kanka bu ne? Nereye kadar geliyor bu? Allah'ım adam bizi nasıl kesti ya? Bota bak kanka, ne yapıyor oğlum bunlar?
Kanka öldüm. O E. <laughs> Oğlum o E mükemmel bir kelime ya.
<laughs>
<laughs>
Bu Yasuo'nun canı ne peki?
Bence iyi kanka az. Daha iyi kötüleri görmüşsün yani. Bunları kes kanka, bu ne?
Geliyorum. Aa, Orun geldi. Çok hızlı. Bu ne oğlum?
Gel gel kes şunları.
Orun yakaladı beni. Oğlum. <laughs>
Benim çar. Onlara da bakıyorum.
Çarın E'sine bak lan. Geçti duvara bak oğlum. Çok broken değil mi? Çok kötü attım Q'ları ya.
Şaka mı bu?
Ah! Ben hiçbir şey yapmadım lan. <laughs> Allah az kalsın ölüyorduk.
Terliksi ibne ne demek lan?
Ne?
Terliksi ibne diyor adam. Terliksi ibne.
Thresh'in şey fena geniş ya.
Özür dilerim. <laughs>
Bu ne kanka?
Kanka bedelini ödeyeceksin.
Çekiyorum seni, oyna oğlum.
Ya beni çek.
La videomu çek.
Çekiyorum çekiyorum, çok iyisin.
Piyanist bana bırak.
La videomu çekiyor mu şu an?
Çekiyorum.
Video dedim değil mi şu an?
Aha.
Şu an videoda mıyım?
Şu an hala videosun.
Şu an hala videoda mıyım?
Hala videosun.
Şu an videodayım değil mi?
Oğlum konuşma lan. Adamı delirtme.
Ananı şimdi senin.
Şu an videoda mıyım onu söyle.
Yok. Bu ne oğlum, adamlar oturuyor senin skill'lere amına.
Ağlama lan.
Videomu çek lan.
Çek kardeşim çek.
La videomu çek. Dumun bu ne? Oğlum nasıl?
Oğlum ben hareket edemiyorum ki.
Oha.
Vay böyle işim ben ya.
<laughs> Adam %30 candan yana yana öldü amına. Peki harbiden benim çarım güçlü olmaz.
Şaka mı?
Benim çar çok saçma.
Gene ben öldüm ya la. Kafayı yiyeceğim ya.
Bizim takıma iş yaptırıyorum desem.
Niye duruyorsun?
Sessiz ol la.
Özür dilerim.
La sus Brand. La Brand. Lan bu damage ne? Brand o annen.
Oh.
Orada. Abi Brand tek bildiğim bu. Çok vurdu lan. Ben volden sonra kaçar.
Nereye ya?
Sabah oynuyor mu? LoL oynamaktan yoruldum şu an.
Allah Allah ya.
Bir de çok basit kanka artık bu oyun şey olmadığı için.
Adam oto atamıyorum. Oha!
Ananı adam bizi kesiyor, yardım et.
Arkadayım, hala ultim var oğlum benim. Oyna şunlara ya.
Şey yok ki.
Bu adam ne kanka? Çok iyisin.
Lan flash ne atıyorsun gerizekalı?
Kes lan.
Vay ne bak. Niye flash'ını boşalt?
Sana ne?
Ya sana ne değil, kötü oynadım diyeceksin.
Oğlum ben YouTuber'ım. Benim kill almam lazım.
Ya şu yukları artık düzgün. Aa, o molanter ne? Oğlum o ne? Lan çalsana hadi.
Çalacağım dur oğlum.
Lan çal çal hadi çal.
Tamam sus sus.
Lan niye çalmıyorsun? Geliyorum geliyorum geliyorum. La ölme.
Ben öldüm siz ölmeyin işte amına.
Lan biz de ölme hakkımız var, bizim de var. İnsan değil miyiz? Hata yapamaz mıyız? Lan ne yaptım?
Bak. Aptala bak.
Abi klavyede yanlış yere o şey oldu ya.
Onun oyun niye yok bu arada?
Sonya useless da. Ya abi yanlış tuşa bastım ya.
Oradan.
Şey yapma, ölme. Wave'i temizleyebiliyorsan temizle.
Blue yok ki.
Şu adamı kes ama. Tamam dön wave'i temizle ya. Olmuyor mu?
Kanka enerji yok işte bak. Enerji olsa.
Lan yanlış tuşa bastım, oyunda kazanmışsın. Sen hala büyük
Oğlum şöyle yaptı da sen Redşöyle yine tek ki. Hemen taktiği sanmıyor adam. Aptala bak bok gibi oğlum.
Ne diyor ben de anlamadım. Özürlü ya. Bak hala anlamamış. Ben de anlatabildiğimden veriyorum. Tamam da flash W flash yapmak.
Tamam.
Flash W
Oğlum sen çünkü bak ulti şöyle yine tek tek hepsinin arasında.
Yarrağım tek flash Q'dan sonra nasıl koşacaktım? 4 sektim gerizekalı. Flash Q koşacaktım. Uzaklaşacaktım sonra Q.
Seni o Amumu Brand onun olayını tutamayacaklar gene.
Keşke yapsaydım.
Kes şunu. Amumu çok güçlü galiba ya.
Ay amına koyayım. O kadar hızlandı ki tutamıyorum şu an. Şu an biri koşuyorum etrafta hiçbir şey vurmadığım için.
Blue yok ki gene. Ha varmış.
Var şu an. Yeni aldım onu.
Oynayabiliriz aslında şu an. E yok mu?
Şuna E tutturursam.
Flash'ı yok.
Aa tutturdum.
Yetiştirdim iki tane Q ama.
Kazanmamış da olabilir.
Kazanamamışız. Kazanmış mıyız?
Brand de alır. Tek alamaz.
Brand alırsa Brand modda işte amını siktim.
Lan yeni gözüktü yarram, boş yapma, sikerim şimdi senin de
Ya ben bu çocuğu öldüreceğim ya. Geliyorum. Biraz ya. Ha, hepsini öldürmüşsünüz zaten.
Aptal oyun ya. Sesin gelmiyor bu arada, konuşuyorum bilmiyorum ama.
Yok konuşmuyorum. Flash'ım lazım kanka. Flash'sız içlerine giremem. Yaklaşana kadar Smolder beni keser. Ve daha çok var flash'a.
Hepsinde şapbaz var abi. Uzadıkça daha da güçleniyorlar.
Öyle bir şey mi var lan şapka?
Zırh veriyor ya daha çok.
Beklememiz lazım kanka. Bak, cidden imkansız bak flash'ım yoksa. Ama flash'ım varken de aşırı kolay.
Bottan gitsem nasıl fikir? Bence şu bota gelsem güzel.
Gidebilirsin çünkü şu an oyunu gençleştirmen lazım. Anladın mı?
Anladın mı?
Çünkü flash'ımın gelmesi lazım.
Ama
Aha! Evet tutursam öl.
alayım bot kuleyi. Fight mi yapacaksınız?
Al al. Bot kuleyi alabilirsin. Ben bir de pushluyorum.
Alamıyorum bot kuleyi ama burada. Öldüm mü lan?
Ölme lan. Ölmeden al.
O Einstein.
Ben sana blue da vereceğim şimdi.
Bloom var şu an. Şu an verme ya. Biraz beklesen onu.
Oğlum nasıl lan? Yokmuş ki lan, nasıl aldın? Kim alır lan bunu? Ne ara alır? 2 dakika bekleyemez miyiz? 2 dakika çok kısa bir süre gerçek hayatta.
Aha öldüler. 5'i de orada.
Hepsi burada da oyun biter.
Mid push'unu alırsan.
Alırım.
O zaman al.
Ama bir tane minyon gidiyor. E atarak kırabilirim belki.
Base mi atıyorlar? TP attı biri. Orun geldi. Çıktım ben. Minyonları yok zaten. Tamam.
Şuradan E atıp tutturursam o Smolder oyun bitti. Evet ama biz kaybettik. <laughs> Ya kanka. Hadi oğlum.
Gelmiyor ki W'm ya.
Kanka ölme la. Oğlum çok az vurdum. Oğlum ölme lan. Mid wave'ini tutman lazım Mehmet.
Gidiyor ki.
Oğlum gitsene, mid wave var.
Oğlum var şurada var ya.
Onu tamam, onu bizimkiler kırar oğlum. İkinci wave'in gelmemesi lazım. Kanka 20 saniyem var. Öldürdüler öldürdüler öldürdüler. Wave'i tuttuğun an bitiyor her şey.
Tuttum. Kes kes şunları.
İyi. Tamam.
Canım çok az ama benim. Sadece bunu atsa yeter herhalde ya.
Smolder siker.
Değil mi? Ne? <laughs> Diğerlerine gerek yok. Smolder tüm ultin yok mu?
Kanka Smolder siker.
Oo canlara bak.
Tek atıyorsan atalım.
Ultim var. Ama senin ultin var mı?
Tek atarsan flash atarım.
Ama adamın ultisi var.
Oğlum o ne amına?
Aa, kaybettik.
Kaybediyoruz.
Blue'suz oynayamam oraya.
Bana doğru gelmesi lazım.
Çok da yavaşım bir de.
Oynadık ya burayı.
Brand yok.
<laughs> Mal ya. Bu adam harbi sorunlu ya.
Thresh hadi an.
Yap ya.
Oğlum şu lafı söyleme.
Ben oyunu bitirmeye gidiyorum.
Smolder burada.
Kesemem ki bu adamı ya.
Smolder'ı öldürdüm ben.
Güzel. Ona lan adamın manası yok.
Manası yok ki.
Hadi oğlum Mehmet. Acıma. Acırsan acımazlar Mehmet.
Çok gittik ya.
Enti amına. Ben gidiyorum bitireceğim ama.
Kaç baba. Hadi lan. <laughs> Oy. Aha yakaladılar şeyi. Kazandık.
Kaybediyoruz.
Kaybettik.
İkizler.
<laughs> Ezik orospu çocuklar.
<laughs> Atilla İlhan yat aşağı.
Basit lan bu arada.
Ez yazılır ya.